Evet Cemşit Bey, sizinkini son sakladım. Buyurun dokunun.
Hadi lan.
Nedir bu?
Ya gerçekten mi ya?
Nedir bu?
Söylüyorum.
Söyleyin.
Zeytinyağı.
Doğru.
Ben alacağım aldım.
Evet arkadaşlar. Hazırsanız seri sorulara bağlıyorum.
Savcı. Vallahi seni burada yeriz ha. haberin olsun.
Vallahi yeri zenginlik akıyor.
Vallahi üstün başında böyle bir pahalılık akıyor.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Hayır hayır gidemem bu noktaya kadar geldim ben çok fakirim.
Evet arkadaşlar, hazırsanız seri sorulara bağlıyorum. Yolda 50 lira buldunuz ne yaparsınız?
Hemen polise götürürüm çünkü büyük bir meblağ.
Güzel. 100 lirayı bozabilir misiniz?
Hayır 100 lira beni bozar.
Müthiş. Siz 200 liranın arkasında hangi resim var?
Kaç?
200 lira.
Hocam biz fakiriz 200 liram var. 200 lira var mı? Lan hocam yok bak. Elim ayağım titriyor hocam. Zengin değiliz biz fakiriz hocam.
Harika. Okuldan çıktınız. Dışarıda deli gibi yağmur yağıyor. Ne yaparsınız?
Önce şemsiye satar sonra köye gidip sülük toplarım.
Mükemmel. Issız bir adaya düştünüz. Yanınıza alacağınız üç şey.
İki ekmek bir süt.
Yanlış.
Neden?
Üç ekmek olacaktı. Eğer süt alabiliyorsanız yeterince bursa ihtiyacım yok demektir. Lütfen buyurun çıkın elendiniz.
Hayır, hayır. Beni kovmayın lütfen. Benim bir bursa çok ihtiyacım var. Bölümüm çok zor.
Ne okuyorsunuz?
Fakir dili ve edebiyatı.
Lütfen buyurun.
Fakir olan kazansın.
Muhtaç olan kadar.
Evet arkadaşlar tebrikler finale kaldınız. Bu aşamaya kadar gayet güzel geldiniz. Buyurun.
Bu ne ya?
Hayatta kalan kazanır.
Yok artık.
Bunu yapamam hocam.
O zaman alamazsınız.
Ben topuğuna sıkacağım hocam. Topuğuna.
Son 10 saniye.
He, daha çok varmış düşünek.
Yok ben bunu yapamam.
Yok ben de yapamam hocam. Siz bunu yanlış anladınız.
O zaman bursa alamazsınız.
Burs için ben buna sıkacağım hocam. Sıkacağım hocam. Sıktım oldum bak. Bak bir öyle diyorum bir böyle sıktım aldım. Sıkıyorum.
Çeşme suyu değil la bu damacana suyu.
Harbi mi lan?
Tebrikler Garip Bey kazandınız.
Harbi.
Sıkıyor.